Bazen bir rüya görürüz. Uyanınca dalga geçeriz. Ama günler sonra aynı sahne karşımıza çıkar. Aynı konuşma, aynı yol, aynı kişi. Ve insan kendi kendine sorar. Bu nasıl olur? Ben bunu rüyamda aynen görmüştüm. Bugün rüyaların neden bazen gerçek çıktığını hem manevi, hem bilimsel, hem de kadim bilgiler ışığında konuşacağız. Rüyaların üç çeşidi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, rüya üç çeşittir. Birincisi Allah'tan olan müjdeleyici rüya. İkincisi şeytandandır. Üçüncüsü insanın kendi nefsinden doğandır. Yani her gördüğün rüya mesaj değildir. Ama bazı rüyalar vardır ki tam isabetle gerçekleşir. İşte bu rüyaların neden gerçek çıktığına bakalım. Birinci tür Rahmani rüyalar. Bazı rüyalar bir uyarıdır. Bazıları bir müjdedir. Bazıları bir yol gösterme. Bu rüyalar genelde sabah ezanına yakın görülür. Çok net hatırlanır. İnsanın içine huzur verir. Karışık değildir. Semboller aşırı karmaşık değildir. Rüya tabir alimleri der ki, Allah kulunun kalbine görmesi gerekeni gösterir. Bu yüzden bazı rüyalar yaşanmadan önce yaşatılır. Bilimsel taraf. İşin ilginç tarafı, bilim de bu olayı tamamen reddedemiyor. Beyin gün içinde topladığı mikro detayları uykuda birleştirir. Bilinç dışındaki parçaları bir puzzle gibi bir araya getirir. Sen farkında olmadan birinin davranışındaki değişimi fark etmişsindir. Hayatındaki bir olayın yaklaşmakta olduğunu hissetmişsindir. Bir tehlikeyi sezmişsindir. Beyin bu bilgileri uykuda birleştirir ve sana bir senaryo gösterir. Ve hayat bir süre sonra o senaryoyu getirince sen de rüyam çıktı dersin. Psikoloji buna bilinçaltı öngörüsü der. Ama bazı rüyalar vardır ki bilim açıklayamaz. Çünkü rüyada gördüğün şey hayatında hiçbir ipucu yokken çıkar. İşte orası manevi alan. Gelecek neden bazen rüyada gösterilir? Bazı alimler der ki, insan uykudayken ruhu bedenle bağlantısını azaltır. Bu esnada kaderin satır aralarında bir bakış izni verilir. İbn Sina'ya göre uyku anı insanın ruhen en saf halidir. Bu yüzden bazı rüyalar geleceğe pencere açar. İnsanı uyarır ya da yaşanacak şeye kalbi hazırlar.
Bazen Allah kuluna merhamet eder ve bir olayın şokunu hafifletmesi için önceden gösterir. Dejavu ile rüya arasındaki bağlantı. Bazı insanlar dejavu yaşadığında şöyle der: "Ben burayı rüyamda görmüştüm." Bu halin açıklaması iki türlüdür. Manevi açıklama: Ruh daha önce o sahneyi görmüştür. Bilimsel açıklama: Hafıza kayması olur, beyin yeni anıyı eskiye atar. Ama hangisi olursa olsun bu olay insanın aklına hep aynı soruyu getirir. Biz gerçekten sadece yaşadığımız anı mı görüyoruz? Neden bazı insanların rüyaları sık çıkar? Bazı insanlar çok rüya görür ama hiçbirinin anlamı yoktur. Bazılarının ise yılda bir rüyası çıkar ama nokta atışı olur. Bu farkın nedeni kalbin dinginliği, gece uyku rutini, haramdan uzaklık, kişinin sezgisel yapısı ve rüyanın görülme zamanı. Tasavvufa göre gece vaktinde, özellikle sabaha doğru görülen rüyalar daha isabetlidir. Her gerçek çıkan rüya mesaj mıdır? Hayır, bazen gördüğün bir olay seni çok etkiler. O duygu uykuda senaryoya dönüşür. Gün içinde yaşadığın şeyler gece rüyaya aktarılır. Sonra hayatta benzer bir şey yaşarsın ve rüyanın çıktığını sanırsın. Ama gerçekten manevi nitelikte olan rüyalar derin olur, unutulmaz, sembolleri anlamlıdır, seni sarsar ve genelde tek sefer olur. Bu rüyalar uyarı ya da yönlendirme rüyalarıdır. Rüyaların gerçek çıkmasının dört gizli işareti. Bir rüyanın gerçek çıkma ihtimali, sakin bir uykuda görülmüşse, çok net ise, karışık değilse, sabah vaktine yakın görülmüşse, içinde huzur varsa çok yüksektir. Rüya tabircileri karmaşık rüya mesaj taşımaz der. Rüyalar bir kapıdır. Rüyalar insanla kader arasında ince bir çizgidir. Bazen kapı hafif aralanır, insan geleceğinden küçük bir parçayı görür. Kimi zaman uyarı, kimi zaman teselli, kimi zaman umut. Ama unutmamak gerekir. Her rüya mesaj değildir. Ama her rüyanın bir nedeni vardır. Bu dünya sadece gördüklerimizden ibaret değil ve rüyalar bu görünmeyen dünyanın en sessiz anlatıcısıdır.